Kolay gelsin.
Eyvallah abi.
Bu iPhone yedi S yüz yirmi kaç?
yedi S yok abi, altı S var.
Yok. altı S'ler ne kadar?
Onların fiyatı değişiyor abicim ya. Ee,
Ne kadar mesela? İkinci el mi var sende, sıfır mı?
bende şu an altı var sadece, sıfır kapalı kutu.
O ne kadar?
Turkcell'den alımı faturası da var. Ona iki bin yüz diyor abi.
Nasıl, iyi bir cihaz mı?
Abi yani ben altı kullanıyorum. Ee, altı o otuz iki gigabayt, bu on altı gigabayt. Yani ben problem yaşamadım hiçbir zaman. Zaten iPhone ta- tescilli yani.
Yani marka dediğimiz gibi.
Tescilli yani.
Şimdi biz kumaş altın yıldız diyoruz, diğerine İpek diyoruz, hangisi?
Ya altı S ile altı arasında da çok bir fark yok. Yani e, hız desen aynı hemen hemen. Yani e, ekstra bir ücret verir.
Buna yedi, yedi Plus aldık, öyle anlaşmaya kalktık. Onlar da yedi Plus'e bir bakayım dedim. Sen sende varsa.
Ha, yedi Plus.
He.
Bende vardı abi.
yüz yirmi sekiz gigabayt onlar değil mi?
Yani otuz ikiden başlar onlarınki.
Daha yüz yirmi sekiz gigabayta kadar gidiyor yedi Plus'ta.
iki yüz elli altıya kadar gider.
iki yüz elli altıya kadar gidiyor. Bu fiyatta öyle artıyor yani.
Tabii.
Tamam. Senin dediğin bu mu?
Aynen abi. Siyah olan.
Bu da şık duruyor, güzel duruyor.
Aynen.
sıfır iki yüz bunu.
iki yüz sıfır.
Yani. Konuşayım mı?
Geçen ben onu bıraktım. Yani orada gördüm.
Onun en son fiyatı ne olur?
Ona son diyor abim ya.
Son onu diyor. Siyah değil mi o?
Siyah abim.
Siyah.
Uzay grisi.
altı S değil, altı değil mi?
altı abi.
Ha, düz altı.
altı altı otuz iki gigabayt.
otuz iki gigabayt. Ya iki bin liraya alırım ben onu da.
Yok, kumaş almaya geldim, hazırlanıyor da. Dükkana geçiyorum. Ha. Bir sorsana bakalım en son ne istiyor bana.
Abi e, istersen göstereyim. E, bir tane çocuk yazdı. Zaten yazıyorlar sürekli de. iki bin ver dedi. Alayım geleyim dedi. Ondan sonra ben hayır dedim. Numarasını bıraktı. iki binde düşünürsen bana geri dön diye de. iki bin demiyor çünkü seçimden sonra seçimlerden sonra dolar tekrar bir yükselişe geçecek.
Bomba Suriye'ye düştü, dolar burada patladı abi. Onu biliyoruz. Altınla dolar burada patladı.
O kadar hassas ki abi. Bu Apple'ların da fiyatları güncellenecek.
Şuna bir bakabilir miyim? Bu faturası her şey kullanılmış mı? Bu sıfır mı? Tamamen sıfır mı?
Abi yok, kapalı kutu. Sen e, hangisi için diyorsun? Şunun için diyorum bak ben. Kapalı kutu var ya.
Ha. Yani hiç kullanılmamış mı?
Abi paket açılmamış ki bak. Şöyle göstereyim. Böyle bu diyor.
Hmm.
Kapalı kutu otuz iki.
Bu ithal, ithal falan değil.
Turkcell, yok Turkcell'den alınmış faturası var zaten. Faturasıyla aldım.
Tam faturasını bana keselim onu. İnşallah pişman olmayız buna. Pişman olursak gene senin başının etini yeriz.
Abi e, yok e, zaten garanti belgem var. Herhangi bir sıkıntı da şey yaparlar. Kapalı kutu cihaz alıyorsun zaten. Seçimden sonra tekrar bir fiyatlarına bak abi bunların. Turkcell. Turkcell'de şu an bu iki bin dört yüz.
Sen bizim adımıza fatura kesemiyor musun?
Yok, bunu alan kişinin Turkcell faturası olarak adı kesilmiş. Ya e, isime takılma abi. Sen oradaki e-mail numaralarına takıl. Yani e-mail numarası bununla fatura üzerindeki uyuşuyorsa problem yoktur. Öyle söyleyeyim sana. Yani isme takılma.
Şimdi onlar isim istiyorlardı. T C'sini ismini kesilmek istiyor da onun için diyorum ben.
Yani fatura e, bir dakika.
Aslında burada başka bir abi vardı.
Aynen abi. O benim abim.
O nerede?
Bir dakika. Abi.
Abi e, şimdi abi geldi de e, altıyı alacak. E, normal Doruk iletişim fat- şeyini e, ve cihazın kendi faturasını vereceğim de abi diyor ki e, benim kendi ismime ait bir fatura çıkartabilir miyiz diyor. Öyle bir şeyimiz var mı? Ha, tamam okey.
O abim mi?
Ha. Yok garanti garanti için mi soruyorsun abi yoksa şey için mi soruyorsun?
Yok, şahsa daha iyi olur diyorlar kendileri. Ben de başkasını alıyorum zaten, kendime almıyorum.
Ha şahısla e, e, şahs
Ben tanıdık diye ondan alıyorum.
abi ha eğer şahsa kesilirse diyor iki bin dört yüz olur diyor. O yüzden diyor bu fiyat bu şekilde. Bir dakika abi.
Mustafa neydi ismi bunun?
Önder.
Fotokopi var mı sende?
Alo.
Var abi.
Oo iyi. Şu Doruk cüzdanı çeksene.
Selamünaleyküm Önder abi. Benim e, benim ben abi. Şu pidecinin yanındaki Mahmut Terzi abi. Ha. Önder abi ben senden önce bir tane daha aldım kızıma, biliyorsun değil mi? Ha. Şimdi bu e, benim benim benimle alakası olmadığı için, yani bu benim yeğenimin. Şimdi yeğenimin de şeyde Çanakkale'de okuduğu için onun adını onun T C'sine kullanacağız biz bunu. E, telefon zaten sıfır değil mi? Sıfır. Bana ne olur bana bana. Onu boş ver. Ya yani şimdi ne yapabiliriz ona? Ona bir şey yapamaz mıyız Önder abi? Alo. Bekle abi, iki dakika sen bekle, arayacağım. Önder abi. Şey yapalım ona ya, bir şeyler daha yapalım ona. Bak bu iPhone'a bu fatura için. iki bin, iki bin, iki bin iki yüz sen ne zaman geleceğim?
Buyur abi.
Eyvallah kardeşim. Peki bu faturanın altına onun T C'sini, ismini, soyadını yazsak, senin kaşeni bassak olur mu? Ha öyle diyor. E benim kendi kaşem olur mu? Ya şimdi ben terzi değil miyim? Kendi kaşemi vuracağım da ben aldım oğlum diyeceğim sana. Bir şey olursa beni ararsın derim. Diğer taraf öğrenci, daha yirmi yaşında bir öğrenci abi. Bu kokuyor Çanakkale'de o ya. Tamam o zaman tamam. Şimdi iki bin yüz son. iki bin lira bırakıyorum sana. Önder abi iki bin lira bırakayım sana, bir tane gömlek dikerim ben.
Yok yok iyi tamam hadi hadi. Hadi dedik belki öğlen yemeğini senden çıkartırız ama <laughs> yemedi. Tamam abi. Tamam ama. <laughs> Tamam tamam. Tamam ben sana iki bin yüz bırakıyorum tamam. Tamam Allah'a emanet abi görüşürüz sağ ol.
Yani şeyle ilgili, garantiyle ilgili herhangi bir sıkıntı yok.
Yok be abi bu çana.
Burada ha burada
Şunu bir alsana bunu şey yapalım. Önder nereye gitti?
abi ufak bir işi vardı da ya. Dün biraz geç geldi. Bu normalde ücreti verilmeden açmam da abi. Sen tanıdık olduğun için.
Abi bunu alsan da almazsak ben sana gene parasını verir giderim anladın mı? Derim sat orada.
Eyvallah abi.
Ben istemiyorum yüz lirayı da.
Eyvallah.
<laughs> yüz lirayı da istemiyorum. Yok onu.
Normal inan ben de çalışıyordum.
He?
Ben çalışıyordum normalde.
<laughs> Yok yok.
Ben şey değilim.
Yok yok. Sıkıntı yok. Bir de sıkıntı olmaz.
Haydi bismillah.
Hadi bismillah. Öyle değil herhalde. Yandan açılacak abi gibime geliyor.
Yok aç.
Evet.
Makine bu abi.
Makine bu abi sanki değil. <laughs> Gece birisine şey yapıyorum abi. Pantolonun paçalarını yapıyorum. Adamın şeylerini yap tamam abi. Pantolonun paçalarını yaptım falan anladın mı? Abi iş bu dedi ya makine de bu dedim. Abi hayır dedim on altılık mı taşıyorsun? Yok abi dedi dışarıda bin iki yüz elli cc var dedi. <laughs> Allah belanı versin. Tamam abi bu harika.
Bu makine ama abi.
Yok zaten de. Evet makine bu abi aynen. Güzel makine. Allah'a.
İnşallah.
Plaktan milaktan bin kat iyi.
Aynen. Aynen rutin yapmamız lazım. Aynen öyle.
Nasıl zaten kullanamazsın abi şöyle bir şey ya.
A K biliyorsun.
Biliyorum onu ben değil de. Onun şeyini çıkarsana, faturasını çıkarsana.
Al abi.
Okey.
Hı.
Tamamdır.
Tamam onun faturasını bak bak.
Hadi bakalım.
Buna şey yapalım.
Hayırdır ya, ne diyor tarzı? Çekeyim biraz.
Sen bunu tanıyorsun.
Tanıyorum ha. Bizim ülkede.
Cihazı açtırdı, cihazı açtırdı ama bakayım gitti.
Hayırdır şaka yapıyorum. Başladı gitti mi? Yakalayayım mı?
Parasını verecek yani. Sikerim amına koyayım. Cihazı açtırdı.
Kovalayayım mı? Hiç beğenmedin mi?
Beğenmedi değil oğlum, çekti gitti gerizekalı.
Nasıl gitti?
Dedi.
Nereye gitti? Mevzu yapıyor.
Bakayım kanka mesajı.
Mesaj gelmedi ki oğlum.
Gelmedi mi?
Ya.
Acayip için geldi.
Önder abi nerede?
Gelecek bu
Sen neredesin?
Şunu bir halledeyim de kanka. Taşlarımızı geçelim.
Ne oldu kanka?
İşte bu oğlum, paket açtım şimdi amına koyayım. Para vermeden paket açılmaz. Direkt fiyat.
Niye öyle, niye öyle bir şey yaptın?
Bunu şöyle çektin ya, direkt fiyat düşer.
Niye öyle bir şey yaptın?
Garantisi başlar yani. Oğlum aldım dedi, tamam dedi.
Tanıyor musun?
Tanıdık ya, bay, bay, abimle konuştuk benim teyze.
Ha o zaman tamam.
Aldım tamam dedi. Ben dedim abi normalde ben para almadan açmam abi, sen tanıdıksın diye açıyorum dedim.
Bakayım mı kanka nereye gitti?
Hayır.
Ko kovalayayım mı?
Yok oğlum.
Hayırdır dayı nerede?
Terzi mi sen? Sen nereden tanıyorsun? Nerede?
Hiç görmedim oğlum. Şey, hmm, babamın mezuru mu?
Terzi oğlum nereden tanıyorsun? Vay be.
Olur abi inşallah olacak zaten. Onun T C'sini şuraya yazacağız. İsmini soyadını kaşe basacağız onu abi.
Tamam abi. Tamam abi.
Yapacak başka bir şey yok. Çünkü başkasının adına şimdi bu kayboldu falan oldu filan oldu, garantiye gidecek adamın şimdi T C'sini vermesek o
Bunu hiçbir şekilde kaybetmesin ama. Bu çok önemli faturayı.
işte o şimdi şahıs kullanacağı için kendi şahsına şimdi bunu ibraz ettiği zaman olmuyor.
Ha.
Başkasının adı var burada.
Bak baş, yani neye ibraz edecek ki? Ben onu anlamadım.
Ya hadi çalındı diyelim.
İsim hiç, yok, hiç önemli değil o. O hiç önemli değil. İsim hiç önemli değil abi. İsim alan yok, alan adam yok, alan adam nakite çevirmek için bunu alıyor.
İşte o öyle diyor şimdi. Annesi bana öyle diyor evde. Tamam ben bunu yazarım. İsmini soyadını ben kendi kaşemi basarım. Onda sıkıntı yok.
Tamam tamam.
Tamam.
Mert maça mı çağırıyor Perşembe?
Ya e, maçı izleyelim diyor da.
He, gelirim ben.
Ya onunla gitmeyiz gerçi ya.
Niye?
Onu içine koy faturayı abi. İçine atalım onu.
Biz de izleriz ya.
Ee, iki bin lira çekip gelsene bana oradan. Kartından, e, şeyden çek ama garantiden. Var var bin lira da üzerinde var benim.
Şimdi evde nasıl izleyeceğiz maçı?
Hı.
Ya bizim ev müsait. Abi onlar ne demek ki? Gülşah, Gülşah var olmuyor abi ya.
Yokmuş mu şu an? Yok mu?
Gülşah gelecek ya.
Geç gelecek dedi.
Küfür müfür ediyoruz olmuyor abi. Kız işten geliyor abi.
Alet düşmesin ha. Hmm, aletimi kurcalayayım. Öyle diyor makine abi diyor. Ben de diyorum. <laughs> Ne oldu? Geçen müşteri de öyle diyor. Makine diyor. Abi milletimiz ne alışmış ağzı makineye makineye var ya.
Öyle abi nasıl militarizm nasıl, bize nasıl mi?
Genelde motorcular der ama.
Genellikle bu C C'leri kullanan yok mu Kawasaki?
Ee, makine.
Onlar der makine işte makine harika işte beş yüz yedi yüz. İşte dedim mi? Geçen adamın paçasını yapıyorduk burada.
Artık telefonlar da o tarz telefon.
Ee, kota almış onu daraltıyoruz. Anladın mı?
O da mı makine diyor abi?
Ee, şimdi ben ona verdim onu. Adam bana diyor ki harika bir makine yaptım diyor. Abi hayırdır dedim. Silah mı sattık dedim. Olur mu ya dışarıda diyor elli, yedi yüz elli C C var diyor. Aklım gitti ya. Vallahi diyorum sana ya.
Evet abi Türkçe değişiyor ya.
Türkçe değişiyor. Gençler değişiyor abi. Gençler artık Türkçeyi şeye çevirdiler.
Aynen aynen.
Anladın mı?
Laçka oldu iyice. Merhaba. Ee, bir beş dakikaya geçiyorum ofise. Ha, geçeceğim.
Nereye gitti o?
Mesela kayboldu ya da herhangi bir şey oldu. Polis isme bakmaz abi. Polis e-mail numarasına bakar cihazın. E-mailler faturayla uyuşuyorsa tamam o.
Benden alacaklarını alıyorlar mı abi? He? Bir alacağı vardı iki bin beş yüz lira annesi. Ben de veriyorum. Bana ne?
Ha.
Aldım. Parama da verdim. Daireni faturana da ben kaşa bastım mı?
Yani.
Ha. Gitsin çaldırsın, vursun, kırsın.
Ne yaparsan.
Bana ne ya? Sıkıntı yok. Önder abi burada nasıl olsun?
Ee,
Ee, ne diyecektim ben sana bir şey söyleyecektim.
biz de izleriz dedim.
Biz de izleyelim diyorum maçı abi. Şimdi kız geliyor yorgun argın gelecek.
O zaman Mert'i de bize çağır abi.
Size mi bize mi?
Yani size. Biz de izleriz. Biz de zaten göremez.
Söyledim bakarız dedi. İstiyorsa gelmesin. İki, ikimiz takılırız abi. Maçı beraber.
Çocuk aynen amaç Mert'le beraber izlemek zaten.
Abi onların öyle zevkli olmuyor anladın mı? Güzel olmuyor.
Evet yani ne?
Sen tribe giriyorsun yani. Sen zaten direkt moddasın. Moda giriyorsun yani. Başka, başkasının evinde öyle abi ya.
<laughs> Ya değil mi?
Böyle bir pısırık, pısırık ki sanki kes, keseceğiz.
Abi kız var şimdi küfür de edemiyorsun ki.
İşte onu diyorum abi. Bizim bizim ev müsait.
Hayır geç gelecekmiş de o.
Haksız mıyım abi Beşiktaş maçını için?
Şimdi geç gelecekmiş ya o yüzden.
<laughs> Ne alemsiniz ya.
Abi
Geç gelecek de abi öyle gelecek de sanki gece üçte beşte gelecek.
Abi geç diyor. Kalkan koyun.
Ya sen oradan izlemek istiyorsun.
kaçta gelecekmiş? Maç bitince gelecekse sorun yok abi. Yani büyük televizyon falan biraz yakın. İzliyoruz falan. Bizim televizyon da değil.
Abi kurun buraya bir tane ha. Gelin oturun burada abi. Bağırın çağırın ya.
Abi işte
Plazma bizdeki plazma daha e, şey büyük onlardan.
aa
Söyleyeyim tabii tabii. Bizde mesela Blu-ray özelliği var.
wow falan. <laughs> İşin alakası varsa. Sanki kanal Blu-ray yayın yapıyor. Alakası yok.
Hı.
Kanka o zaman Mert'e söyle size gelsin.
Ya bakacağız
Yok ya o
Hayır
hangisi artık şey.
şeyde değil. Burada akraba yok mu?
bakacağız değil Mert'e söyle size gelsin.
Hı?
Yanındaki.
Mert'e söyle size gelsin.
Hı.
Bakacağız biz.
Tamam bir gelsin de o gün. Daha bugün sana.
Evet, evet.
Bugün telefon da aldı gitti. <laughs> Senin işin gücün yok mu oğlum?
<laughs> Yok daha var ya bu ihtiyar da hala alim adam ha.
Mustafa amca.
He.
Mustafa amca diyorum ki şey istiyoruz birebir diyorum siyah astar ver diyor. Kefen var diyor lazım. <laughs> Bulamış ya vallahi bulamış diyor sana ya.
Evet.
Bir şey Ali abi kuyumcu yok mu?
Abi.
Oğlu oğlu bir kahkaha attı içeri girdi abi dedi git ya. <laughs> Adama diyorum ki birebir bana siyah bir astar lazım, kefen lazım mı <laughs> diyor. Kefen var lazım mı diyor.
Kafayı kesen de varmış.
Baksana abi ne yapıyor? Arabayı her gün bu şekilde sokuyor abi.
Abi sen ne diyorsun? Egzosu oğlum, egzosun içini temizliyor.
Egzozun içine kadar ya, içine kadar ya.
Egzosu.
Sana diyorum gitmiş ya.
Araba abi. Ne diyor? Araba nasıl biliyor musun?
Abi ama sana bir şey söyleyeyim mi? Bir para var senden bunda. Beşiktaş'ın yarısını alır.
Ne diyorsun?
Buna emin olun yani. Bundan çok ben kırk senedir burada esnafım. Antepliyiz biz, kırk sene önce geldik buraya. Babam altmış üç yaşında vefat etti. Babamın on dokuz yaşında babam buraya gelmiş. Hesabını sen yap. Babam buradan geliyor Antep'e gidiyor. Kilise kaçak yapıyor. Oradan işte bir şekilde parayı buluyor. Buradan geliyor daire alıyor. Bizi bir daha alıyor. Ben altı aylıkken buraya geliyor.
Vay be.
Ben ha bak düşün ya, ben bu adamı bir yaşında tanıyorum bu adamı.
Kardeşleri de emekli, bu da emekli abi.
Abi bunlar da farklı. Bunlarda acayip bir para var. Abi bunlar babalar, babaları Rum abi bunlar.
Nereden geliyor abi? Gayrimenkul. Humamine abi.
He?
Humamine. Huma.
Rum Rum. Ha, Rum ha.
Rum ha Rum.
Yani geçmişten daha şey biliyorum. Esnaf biliyor da bunlar sesini çıkarmıyor. Yatırımları burada değil, yatırımları adalarda abi. Dışarıda.
Bunlar.
Evet. Baksana abi. Adam böyle zengin. Bak işte bak. Hesabını sen yap. Her gün çıkıyorum. Bu saatten on dakika önce diyorum ki şimdi çıkacak. Geçen gördüm egzozun içine şeyi sokuyor, beni sokuyor.
Evet.
Tabii abi elini vur bakayım arabaya, bak ne yapıyor.
Bir de bir de ne bir de ne biliyor musun?
Arabaya elinle dokunsana.
Oğlum kaputu, kaputu bir açtı.
Oğlum
Kaputu bir açtı. Motor nasıl biliyor musun? Yemin ederim sanki sıfırından daha iyi.
Ha, harbiden arabana dokunsana arabaya.
Sıfırından daha iyi.
Dokunsana.
Vay arkadaş.
biz, biz öyle lojide kullanmıyoruz.
Kardeşlerin, kardeşlerine de parası para var abi. O paralarda da para. Güzel temiz para var.
Şunun faturasını az çıkarsana. Şişe almıyor ya, şey. Git dokun bakayım arabaya. Allah orada düz gider abi.
Bir de abi bir de gelip burada iş de yapmıyorlar. Öyle duruyorlar ya.
Gerek yok, oturuyor dükkanda.
Niye öyle abi?
Bak şimdi dükkana girdim dedim, bana bir metre astar ver, kefen var dedim. Çık dışarı dedim.
Abi Mustafa
Ha? Kefen var dedim.
Şaka gibi ya.
satmıyor.
Abi bunamışlar, bunamışlar.
Kadın, geçen kadın geldi kıyafet alacak, aldırmadı, yolladı kadın. Yok satmıyorum dedi.
Vermiyor ha. Ha.
Niye öyle abi? Niye geliyorlar ki buraya?
Abi onların amacı başka ya. Amaç farklı. Efendim?
Efendim abi.
Yok onun şeyini yaptım da şimdi kurumunu e, Aysel iki bin lira çekiyor.
Aleykümselam abi.
Kanka
Bunda da şey yapıyor. Ha dur bakayım ona. Vermiştim.
Pardon. Pardon abi. Şimdi pardon abi şimdi filme gidiyorum abi ya. Kusura bakma.
Bana bak ya.
Abi şey diyeceğim. Ee,
Bir şey yapacağım ya. Senden bir ricam var ya.
söyle abi.
Gel bak. Şunun fiyatı ne kadar? Şu beyazın.
Abi onun fiyatı üç yüz elli lira.
üç yüz lira bana olur mu?
Olur abi.
Ben telefonum suya düştü. Şimdi bunu kullanıyorum da bana e-mail atıyorlar, bilmem ne atıyorlar, alamıyorum.
Hı.
Şunu bana üç yüz lira yapsana.
Tamam abi.
Ona bana kutusunu, şarjını, şey kutu istemiyorum, şarjını, kulaklığını.
Bazı kulaklık.
Ha, sadece kulaklık şarj. Onu bir dene bana şarjını da. He. Çektin mi? Burada mısın? Dur alayım.